Sevgili hanımlar, e, Avanos Kadın Destek Projesi e, çerçevesinde e, toplantılarımızdan bir tanesini daha e, sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz. E, Avanos Kadın Destek Projemizde e, özellikle siz hanımlara e, çeşitli konularda bilgi edindirmeye çalışıyoruz. Sorunlarınıza tek tek ilgilenmeye çalışıyoruz. Görevli arkadaşlarımız, hemşirelerimiz, öğretmen arkadaşlarımız, doktorlarımız e, özellikle sizlerin tek tek sorunlarına ilgi göstermeye çalışıyorlar. Avanos e, Kadın Destek e, Projesi'nin biz ilk e, aşamasını şu anda gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki dönemde Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Genel Müdürlüğü'ne projemizi göndereceğiz ve e, daha da etkin bir şekilde e, projemizi yürütme imkanımız olacaktır. Buyurun hanımlar, buyursunlar.
Hoş geldiniz.
Bugün basın mensuplarımız da olduğu için e, projeyi birazcık daha tekrar et, etmek, anlatmak istiyorum.
Yeni gelenler var zaten.
Evet, yeni gelen arkadaşlarımız da var. Avanos Kadın Destek Projesi'nde yüz tane e, Avanos'ta yaşayan e, ve ailevi durumları biraz sıkıntılı olan, eşinden ayrılmış veya dul veya maddi imkansızlıkları fazla olan hanımları seçtik. Bunların hepsi Avanos merkezde yüz tane hanım var. Bu hanım arkadaşlarımızı e, bu projeye e, iki haftada bir yirmişer kişi olarak davet edeceğiz. E, ve e, toplamda dokuz ay bu projemiz devam etmiş olacak. Projenin e, içerisinde bu yüz tane hanım e, kadın destek kartına sahip olacak. Kadın destek kartı sahibi olan bu hanımlarımız yetmiş liralık market alışverişi yapabilecekler. otuz liralık da kendilerine fiş e, verilerek, yani e, otobüs bileti verilerek Nevşehir Merkez ve e, Avanos içerisindeki minibüslere binebilecekler. E, buna başlamadık daha. Dediğim gibi e, hazırlık aşamasındayız. Projeyi oluştururken Nevşehir Üniversitesi Sağlık Yüksekokulumuzdan Nimet Hocamız ve e, hemşirelik bölümü öğrencilerimiz bize destek oldu. Sizleri bu yüz aileyi önceden evlerinde ziyaret etti ve e, ihtiyaçlar tespit edildi. Hangi konularda eğitim verilmesi gerektiği tespit edildi. E, ve bu çerçevede on altı tane konu tespit ettik. Bu on altı tane e, konunun e, içerisinde e, Ki özellikle sağlıkla ilgili, kadın hastalıkları ile ilgili konularda size bilgiler vereceğiz. Aile içi iletişimle ilgili bilgiler vereceğiz. E, kaymakamlığa gittiğinizde veya bir yeşil kart alırken veya bir doktora gittiğinizde neler yapmanız gerekiyor? Bütün bunları bir farkındalık eğitimi olarak sizlere vermek istiyoruz. E, bu iki haftada bir yapacağımız bu toplantılara mutlaka katılıp bu birer saatlik eğitimi almanızı e, arzu ediyoruz. Bunun yanında e, bu bir saatlik eğitimden sonra burada kalan e, e, her e, toplantıda on kişi olmak üzere e, benimle ve buradaki görevli diğer uzman arkadaşlarla birebir e, görüşecekler ve problemlerini e, izah edecekler. Biz de o problemlere yönelik olarak sizlere destek vereceğiz. Özellikle sağlıkla ilgili olarak hemşire arkadaşlarımız ve aile hekimlerimiz sizlerle ilgilenecekler. Onların yönlendirmesine göre Nevşehir veya Kayseri'de tedavi görmeniz gerekiyorsa özellikle oraya yönlendirme durumu olacak. Yine e, çocuklarınızla özellikle rehberlik öğretmenimiz e, onların sorunları ve onlarla sizin arasınızdaki iletişim hususlarında veya okullardaki sorunlarıyla ilgili ilgilenecek. Yine burs ihtiyaçlarıyla ilgili çalışmalar e, yapılacak. E, bunun yanında Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz e, bu projenin içerisinde e, özellikle e, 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 özellikle görüşülmesi gereken kişilerle oradaki uzman arkadaşlarımız görüşüp sosyal hizmetlerden verilecek yardımları veya e, yönlendirmelere e, bakacak. Yine e, bu proje içerisinde özellikle sizlerin istihdam e, ve mesleki yönlendirmeleriniz yapılacak. Çalışmak isteyenlere, çalışmak uygun olanları İşkur'un veya halk eğitimi kurslarına yönlendirilecek veya direkt İşkur uzmanlarıyla görüşmeler sağlanarak iş bulma imkanı sağlanacak. Bütün bunları yaparken e, bize e, Avanos Kadın e, Kapadokya e, Kadın İmece Derneğimiz e, destek olacak ve gönüllü grubumuz destek olacak. Onların temsilcisi de burada. E, sizlerin davet edilmesinde her hafta ya iki haftada bir buraya gelmenizde e, özellikle bu e, derneğimizin bize e, S T K olarak desteği e, olacak. Ve böylelikle gönüllü e, hanımlarla e, sizleri bir araya getirmek istiyoruz. E, bazı ufak tefek sorunlarınızda, yani diyelim çocukların giyim ihtiyacı gibi veya daha ufak e, böyle yardım edilecek veya götürme getirme gibi konularda dernekteki hanımlar da size destek e, vermiş olacaklar.
E, bu e, projenin e, içerisinde de e, zaman zaman e, sizin çocuklarınızla ilgilenmek üzere bir e, çocuk gelişimi uzmanı arkadaşımız tarafından e, bir e, anaokulumuzda bir e, düzenleme yapacağız. Orada e, siz burada kurstayken onlar orada olacaklar. Yine e, bu hukuk danışmanımız olacak. E, projemizde ilçe emniyet müdürlüğümüz de var. Sizin e, veya eşlerinizin hukuki sorunlarıyla ilgili de size e, destek verecekler. İl Sağlık Müdürlüğümüz projenin içerisinde. Tabii ki bütün bu e, projemizi Nevşehir Valimiz Sayın Abdurrahman Savaş'ın büyük destekleriyle yürütmekteyiz. E, ve e, aldığınız bu kadın destek kartıyla Avanos Kadın Destek Projesi içerisinde olduğunuzu kanıtlayarak Nevşehir'deki diğer bütün kamu kurum ve kuruluşlarında öncelikli hizmet alma imkanınız birkaç ay içerisinde olacak. Yani onu umut ediyorum. E, tabii e, biraz biz bu projeye hemen başladık ki sizlerin sorunlarını daha yakından takip edelim diye sağlıkla ilgili sorunların çok ön plana çıktığını gördük. O yüzden biraz sağlıkla ilgili konulara e, ağırlık veriyoruz. Hemşire arkadaşlarımız, aile hekimlerimiz birebir sizlerle ilgileniyorlar. Onlara da şimdiden kendilerine çok teşekkür ediyorum. Nimet Hocam ve öğrencileri aynı şekilde. E, e, bu e, projenin içerisinde birkaç kere de bir gezi, Kapadokya gezilerimiz olacak. Sizlere biraz moral vermek açısından. E, projenin aşamaları bu şekilde devam edecek. E, şimdi e, bugün itibariyle hocam birazcık daha size bir e, kadın hastalıklarından e, devam edecek. E, ondan sonra geçmiş toplantılarda benimle görüşerek e, bana verdiği sorunlar olan arkadaşlarımız var. E, o, e, onların e, değerlendirmelerini yaptık. Özellikle doktora gideceklerle ilgili randevu konusunda Nevşehir Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcımızla dün görüştüm ve bir e, faks gönderdik. Böylelikle bu hafta içerisinde e, ilgili uzman hekim, kadın doğum başta olmak üzere diğer uzman hekim arkadaşları randevularınız alınıyor. E, dolayısıyla bizim sağladığımız araçla giderek e, oradaki tedavileriniz başlayacak. Yani, e, bu araçta da e, burada görevli arkadaşlardan bir tane e, hemşire arkadaşımız da size refakat edecek. E, bu şekilde e, bir e, programımız olacak. E, en kısa zamanda bu projenin e, daha da güzel, başarılı olmasını arzu ediyorum. Amacımız size birebir yaklaşmak, sizinle birebir e, sizlerin yanında olmak, e, sizlere ulaşmak, e, biraz olsun e, sıkıntılı e, durumlarınızı azaltmaya ve e, daha huzurlu, mutlu bir yaşam sağlamak istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Alanında. Biliyorsunuz sağlık kaybettikten sonra farkına varılan bir olgu. Ama kaybetmeden önce farkına varmak ve onu korumak son derece önemli ve ucuz ve kayıpsız. Yani sağlığı kaybederken yakalamak bir miktar kaybı göze almak demek. Bu nedenle benim e, branşım da e, halk sağlığı, yani sağlığın korunması. Sağlığın korunması ne demek? Bir kere yaşamın daha uzun olması, kaliteli olması anlamını taşıyor. Onun için özellikle benim burada bulunmam sizin yaşamınızı daha kaliteli hale getirmek. İki, doğuştan itibaren yaşam sürenizi uzamasını sağlamak. Hedeflerimiz bunlar. Daha az masrafla daha çok hizmet alabilmek ki bu en büyük hizmeti kendinizden alıyorsunuz sağlığınızı koruyarak ve biz de bunlara destek oluyoruz sağlığınızı korumak için. Nasıl destek oluyoruz? Sizi bilinçlendirerek, sağlıktan sapma durumlarının neler olduğunu farkına vardırarak, e, bütün yaşam içindeki davranışlarınızın, yani yemek yemeden uyumaya kadar, temizlikten e, istirahate kadar bütün bunları e, doğru biçimde uygulayabilmek. Yani yaşamınızdaki bütün davranışlarınızı sağlıklı yaşamaya endeksli bir şekilde sürdürebilmek. Bunu fark eder, bunun farkına varır, bunu uygulamaya kalkarsanız eminim pek çok gelir, e, yani gelirinizi fuzuli harcamaktan kaçınmış olacak, bunu sağlıklı yaşamdan, yaşamanız için harcamış olacaksınız. Aynı şekilde çocuklarınız, e, yaşlılarımız, hepimizin e, sağlıklı olmaya her şeyden önce ihtiyacı var. Ama her şeye rağmen sağlığımızı kaybetmekle karşı karşıyaysak, çünkü elimizde olmayan bazı nedenlerle, biliyorsunuz çevreden gelen işte küresel ısınma, güneşin daha zararlı hale gelmesi gibi elimizde olmayan çevresel faktörler var. Bunlardan zararı en aza indirmenin de yolları var. Biz bunları size öğretmek için buradayız. Ee, bu tabii bugün yarın bitmeyecek olan bir şey. Ben on senedir burada bu işi yapıyorum ve bir on sene daha yaşarsam e, devam edeceğini ümit ediyorum. Ee, öğrencilerimle birlikte biz Avanos'ta bu işi sürdüreceğiz. Bu işi sürdürüyorduk ama e, sürdürdüğümüz, verdiğimiz hizmetin kalitesi Bu yılki kadar değildi. Nedeni bize gerçekten Aylin Hanım gibi e, hem toplumun yanında olan hem onların sorunlarını çok iyi anlayan bir e, yönetici e, kaymakamımızla birlikteyiz. Ben yani yüzüne karşı söylemiyorum bunu, her yerde söylüyorum. Gerçekten çok büyük bir şans Avanos için. E, yöneticilerimizin de işe el atmış olması hem bizim emeğimizi daha kaliteli kılıyor, hem sizlerin aldığı hizmeti daha kaliteli kılıyor. En azından biz e, gidip başhekimlerle ya da işte sağlık yöneticileriyle anlaşıp bu sağlık hizmetini daha kolay alabilme olgusunu gerçekleştiremiyorduk. Bu son derece güzel. Ama ben işte öğrencilerimi veriyordum yanına, öğrencilerim alıyorlardı, gidiyorlardı, e, randevu alıyorlar, muayenesini yaptırıyorlar. Bu öğrenciye de yük getiriyordu. Bunun bu şekilde organize edilmesi gerçekten e, yani eşsiz bir hizmet diye düşünüyorum. Buna benzer başka bütün diğer alanlarda da öyle. Sorunlarınız daha kolay çözülüyor. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, hayırlı olsun. Böyle devam etsin istiyorum.
Yani genel olarak isimleri sorayım, burada hanımlarımız var mı?
Onun dereceleri Bir, he, yani bir tanesi rehabilita e, özel eğitim okuluna gidiyor.
Bir tanesi için alıyorum.
Bir tanesi ayrı. Epilepsi olan çocuk ayrı. Şu anda buradaki.
Tamam, sosyal hizmetlere başvuracağız o zaman. Oldu mu? Sosyal hizmetler. Sosyal hizmetlerden devamlı yardım için başvuracağız. O bakımdan e, ona o şekilde yapacağız. Gülseren Önal burada mı? Gülçelik. Gülseren Cücü. Sevim Temel.
Ben
Problemlerine bakacağız. Ve e, Kadın Derneğimizden de kızımız için, birinci sınıfta kızımız için yardım alacak. Tamam mı? Kadın Derneği için söylüyorum.
bir konuşabilir miyim?
Tabii.
Konuş da diyebilirsin. Şimdi bak yemek yardımı da alıyor. Bende astım hastalığı var zaten. Gidiyorum pişirdim, diyorum buna giderim, pişiremiyorum. Hakkı bahçesinde kullanıyorum. Şimdi bunlara yemek gelse ben kendim de aramıyorum. Üç tane çocuğa. Ben kendim aramıyorum hani.
Evet.
He, kaymakamlıktan. Dördüsü de geldi.
Tamam. Yarına